İki mağdur kimlerdir diye soruyor. Az evvel Nehir Hanım bana bir soru sormuştu, buldum Bir Gün Gazetesi'nden. Hani halk arasındaki tabirlerden bahsetmişti. Paramız yok bizim ama neden biz yeni yapılan saraylara böyle milyon milyon dolarlar aktarıyoruz? Şatafat değil mi diye soruyordu. Hatırladınız mı? Ahlat Köşkü açıldı ama hala para bitmeye devam ediyor. Bir Gün Gazetesi'nden okuyorum. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde açılışını yaptığı Ahlat Köşkü için doksan dokuz milyon lira daha harcanacak. Erdoğan'ın İmam Hatip Lisesi'nden arkadaşına yaptırılan köşk için bugüne kadar toplam yüz yirmi beş milyon lira harcandı diyor. Yapımı devam eden saraylar ve yapılan harcamalar. Yani kaynağımız var ama nerelere öncelik yapıyoruz? Bu aslında önemli bir soru. Malatya'dayım. Madene değil siyanüre karşıyız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından Hekimhan ilçesine bağlı altı mahallede altın madeni aramak için ruhsat verildi. İddiaya göre ruhsatın içeriğinde